Ne olacaktı dostlar? Abi iki kişiler. Ateş de hiçbir şey yapmıyor şu an. Karakter bakta kaldı. Ben kendime dışarıdan birisinin gözüyle bakmak çok isterdim ama. Çok sıkıntı. Ya bunlar ne ya? Abi alan gelecek. Hayır, in, in, oğlum ne yapıyorsun sen? Alo. Abi her şey gitti mi benlik şimdi? Üç kişi mi? Aman ya Rabbim. Oğlum o ne? Üç kişi ne? Bir dakika ya. Dostlar hiç ölümü hiç ölmek istemiyorum ya. Ah, on birisi daha dönüştü. Bir dakika, buradan dışarı çıkabilirsen. Aynen. Hadi çık. Bunu koruyamazsın. Okey. Hadi. Abi o silah gitti mi? Her şey mi gitti? Bir olacak iş değil dostlar ya. Bende dört x falan her şey vardı. Abi ya. Of. Vallahi bir yerleri kırmak istiyorum ya. Öldüm. Bas alana. Bas bas. O nasıl oldu, ben onu anlamadım. İnsanlar yapınca bak oluyordu ama. Ben TikTok'ta, internette bir sürü gördüm. Herkese çalıştı, yine ben de çalışmadı. O tam aha şuna bak. A- arabaya da binemeyeceğiz galiba artık. Of.
Bir bari bir şey bulalım, hiçbir şey yok. Kullansak ne olacak ki? Allah'ım ya Rabbim ya. Kanka bunu al ama. Hem en azından bir lazerimiz oldu be dostlar. En kötü bir lazer var. Adam orada yani eşyaları aldı. Demek ki onun eşyalarıydı. Şimdi anladım. Sinirlenmemek elde değil dostlar. Vallahi değil. Ay başlayacağım vallahi billahi ya. Bu ne? Ya bu normal bir şey değil ya. Bunu bir daha deneyeceğim ama saat böyle o zaman deneme gibi şansım yok. Acaba bilgisayarlardan mı olmuyor ki? Biliyor mu? Aha tamam in. Bak habire devam ediyor. Düzelmiyor ya. Öylesine gezeceğim ya dostlar. Zaten yani umarım. O kasma neydi? Oy oy. Aha. Oraya arç edeceğim. Oraya pıt pıt edeceğim. Oraya patlatacağım ben. Ya. Adam bana drive-by yapmış. Çok güzel bir drive-by bu arada ya dostlar bence. Ya bu drive-by değil mi? Ve bak aha bu yapmış, bende niye olmadı? Ya abi adam yapmış, e bende niye olmuyor? Dostlar iki saniye olmadan basıyorsunuz işte iki saniye bir saniye bir sürede ara motosiklete. Ben de yaptım. Evet dostlar, like abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Vallahi yok yok yok, olmaz böyle. Bu böyle olmaz.